Evet sevgili izin yolu ekibi, şu an çok enteresan bir yerdeyiz. Önümüz Romanya, arkamız Moldova, şu tarafta Ukrayna. Yani Romanya'nın sahile en yakın Ukrayna ile ve Moldova ile kesiştiği yerindeyiz. İki araba var önümüzde. Şimdi sınıra giriyoruz. Buradan Romanya'ya geçiyoruz. Oradan da Bulgaristan'a devam edeceğiz. İlk defa burada beş kilometrelik bir tır kuyruğu gördüm. Yani hiçbir zaman rastlamadığımız bir şey. Çok fazla tır var Romanya'ya geçmek isteyen. Herkese selamlar.
Arkadaşlar dün öğleden sonra on altıda Almanya'dan Steinfurt'tan çıktık. Şu an Bulgar girişindeyiz. Biraz yavaş ilerliyor. Bakalım, bekliyoruz. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum.
Arkadaşlar şu anki durum gişe iki idi üçe çıkmış. Ama dediğim gibi biz dönüş yolundayız. Geliş yolundakiler lütfen zaman ve sabır getirsin.
Bulgaristan'a giriş yollar bu şekilde. Toz toprak.
Arkadaşlar merhaba. Sırp çıkış biraz yoğun. Dört tane peron açık. Biraz kalabalık. İyi günler.
Din vestul Europei. Acum, fabrica din Arad trimite tramvaie noi și la București.
Burası Romanya'nın büyük şehirlerinden Galatsi.
În lumea Europa F M, Ciprian Boițiu a vrut să afle ce s-a schimbat exact odată cu investiția.
Yollar bomboş, açık. Romanya'da e, bir kural var. Yani herkesin dikkat etmesi gereken.
Mai multe tramvaie noi se află deja în circulație în orașul Arad.
Eğer çok hızlı radara girerseniz, yani yetmişlik yolda yüz yirmi, yüz on, yüz otuz, yani çok hızlı dediğim bu.
Altele sunt în lucru și vor fi furnizate în cursul lunilor următoare.
E, polisin ehliyetinize el koyma yetkisi var.
Toate sunt produse la fabrica de tramvaie Astra Vagoane Călători din oraș.
Yani bunu hiç unutmayın, atlamayın. Başınız çok büyük derde girebilir.
Tramvaiele noi sunt de două modele, Imperio și Imperio Civitas.
Burası Galatsi. Romanya'nın büyük şehirlerinden biri.
Primarul municipiului Arad, Călin Bibarț. Primele tramvaie care s-au cumpărat în Arad au fost din bugetul local și în momentul în care s-au putut achiziționa pe fonduri europene încă din mandatul trecut.
Buradan Braila'ya geçeceğiz. Oradan da Kalaraş'a geçip Tuna Nehri'ni feribotla Bulgaristan'a geçeceğiz.
Evet, Quebec kaza kapısından Sırbistan'a girdik. Bizden başka kimse yoktu. Arkamıza bir araba daha geldi. beş dakika durduk. beş dakika içinde dışarı, yani tekrar Sırbistan'a girebildik. Yolda olanlara hayırlı yolculuklar.
Arkadaşlar, Kapıkule'nin son on beş kilometresinde şu an aşırı çok yağmur yağıyor. Dikkatli gelin, çukurlara dikkat edin. İyi yolculuklar. Arkadaşlar şu an Bulgar çıkışı Kapıkule'ye doğru. Önümüzde tam beş araba var. Yağmur var. Dikkatli gelin. Sağ salim Türkiye'ye varın.
Selamünaleyküm. Benim adım Uğur Temelli. Biz dün sabah beş buçuk gibi Offenbach'tan yola çıktık. İlk istikamet Viyana'ydı. Viyana'da otele giriş yapıp hem Viyana'yı da gezdik. Viyana'ya bir kere sadece WhatsApp grubundan da belirtmiştim. Regensburg tarafında bir yirmi dakikalık trafiğe takılmıştık. Kaza mı oldu, inşaat mı vardı tam olarak bilmiyorum. Başka herhangi bir sorun yaşamamıştık. Sonra Viyana'da Doppio diye bir otelde kaldık. Trend Hotel Doppio diye. Valla aslında güzel bir otel. Dört yıldızlı. Hem otobana fazla uzak değil. Yani hem Viyana'ya merkeze yakın hem otobana da yakın. O yönden arabayı bırakıp tramvayla merkeze gezdik. Merkezde, merkeze gidip merkezi gezdik. Arabayı bıraktık orada. Park, parkplatz yani e, park yerine de e, ücret de ödemedik. Ertesi gün çıkacağız diye. E, oranın otobüs park, otobüslerin kullandığı park yerine bize izin verdiler. Onu kullandık. E, bedavaya da. Sonra bugün sabah e, Viyana'dan saat kahvaltıdan sonra saat yaklaşık sekiz gibi yola çıktık. İstikamet e, Sırbistan'daki Bosphorus Oteli. Bosphorus Oteli'ne şimdilik bir iki yüz elli kilometremiz kaldı. Biz Sırbistan'a, yani Macaristan'dan Sırbistan'a Kubek Kaza kapısından girdik. Böylelikle yolumuzu yaklaşık bir kırk kilometre daha uzattık. Ama kırk kilometre derken yine de bir en az bir yarım saat belki, bir saat değil de yarım saat belki süre olarak uzatmış olduk. Ama tabii ki e, Röszke kapıda kalmayalım diye, belki ne olur ne olmaz kalabalık olur diye Quebec kaza e, kapısından girdik. Önümüzde hiç kimse yoktu. Biz tek kişiydik. Arkamızdan biri gelmişti. Sonra beş dakikada çıktık. Bir, e, sadece polisler e, kapa, e, bagajı açmamızı istediler. O kadar. Açtık, kapattık. Pasaportlarımızı geri aldık. Öyle devam ettik. İşte otoban, otobandan biraz uzak kalıyor. Otobana gitmemiz, Sırbistan'a girdikten sonra otobana varmamız bir yarım saat, hatta daha fazla kırk beş dakika falan sürdü Sırbistan otobana girmek için. Ve Sırbistan'a girdikten sonra da en az yirmi dakika sonra ancak ilk benzin istasyonu geldi. Hem orada da sim kartımızı alabildik. WhatsApp grubunda önerdikleri gibi Yettel kartı aldık. Fazla bir şey değil, üç euro ne yapıyor? üç elli falan. Hem beş gigabayt internet yetiyor bize, çünkü biz zaten bir gün Bosphorus Otel'de kalacağımız için yani biraz daha fazla zamanla Sırbistan'a geçeceğiz. Böyle şimdiye kadar e, pek sorun yaşamadan geziyoruz. Gez, hem gezerek hem e, ya fazla acele etmeden iki stopla Türkiye'ye gitmeye düşünüyoruz inşallah. Yolda olan herkeslere hayırlı yolculuklar. Şimdiden WhatsApp grubundaki bütün ekiplere, herkese teşekkürler. Ve ileride tekrar bir şeyler olursa bildiri yaparım. İyi günler.
Burası Bulgaristan, Şimen. Burgaz'a bir saatlik yol var. Yağmur felaket.
Bu ne oldu diyelim o. Tamam.
Bilmiyorum Türkiye'de de yağmur var mı? Ama silecek yetişmiyordu az önce. Şimdi biraz yavaş yavaşladı. Burgaz'dan bir video daha atacağım size.
Merhaba güzellik.
Bir de Burgaz'dan Dereköy sınır kapısına girerken bir video daha yapacağım.
Ne oldu Ferruh? Haberleri sen de görmüşsündür herhalde.
Hayırlı yolculuklar.
Kızın başı büyük.
Wow, açık yazıyor. Ben açık namn.
Şimdi burası Dereköy sınır kapısı, Bulgar girişi. Bakalım Bulgar'da sıra olacak mı? Şimdi sınır kapısından giriyoruz. Burada genelde en fazla bir iki araba olur önünüzde. Hiç araba olmaz genelde ama bakalım bizim şansımıza. Evet, şimdi gişelere geldik. Evet, iki araba var. Türkiye'de tekrar devam edeceğim videoya. Hoşçakalın. Evet, toplam sınıra girişimiz Bulgar'dan, Türkiye'den çıkışımız on dakika. Ancak beş dakika Bulgar, beş dakika şey. Ama şu kuyruğa bakın. Alışveriş yapan Bulgar kuyruğu bunlar herhalde. Hep Bulgaristan plaka zaten. Yani burada bir iki saat, üç saatlik sıraları var. Dereköy girişi. Herkese geçmiş olsun. Biz girdik vatana. Herkesin yolu açık olsun.
Passau'da şiddetli yağmur, fırtına var. Arkadaşlar dikkat edin gelirken. Hayırlı yolculuklar.
Merhabalar, ben Derya. Bu videoyu bütün izin yolu adminlerine tekrar teker teker teşekkür etmek için çekiyorum. Ee, bu benim için bu parkur çok önemliydi. Ee, çünkü dün saat on bir buçukta çıktık Fransa'dan. Bugün saat on dokuz Pazar gümrüğe ulaştık çok şükür sağ salim. Biz yalnız değildik çünkü izin yolu grubu vardı. Birden bir tek kişiyken elli kişi olduk. Herkes sağ selamet vatana ulaştı. Biz de dahil. Bizi yalnız bırakmadığınız için teker teker herkese teşekkür ediyorum. Benim durumda olan birçok kadına da diyorum ki kimseye minnet etmeyin. Yolda izin yolu varsa yalnız değilsiniz. Umudunuzu, cesaretinizi, valizinizi alın ve çıkın yola. Ben öyle yaptım ve vatanımdayım. Herkese hayırlı yolculuklar, hayırlı tatiller diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.
Dostlar merhaba. Şu anda Kosova'dan Priştine üzerinden Üsküp'e doğru istikamet ediyoruz. Şu anda sınır kapısına geldik. Çok fazla yoğunluk yok. Yalnız burada diaspora çok fazla olduğu için on on beş gün sonra burada ciddi manada Avrupa'dan gelen, buranın kendi diasporası Arnavut ağırlıkta insanlar gelmekte. Ee, şu anda geçmiş olduğumuz yol otobandı. Ee, Kosova'nın hemen hemen büyük şehirlerin hepsinin arasında e, iki bin sonrasında Amerika'nın desteğiyle otoban yapıldı. Fakat Makedonya'da e, bu sınırdan sonra Üsküp'e giderken otoban yok ama Üsküp çok yakın. E, otuz sekiz kilometre buradan. O yüzden hemen başkente varacağız. Akşam da e, buradan e, Niş'e, Niş otobanına bağlanıp Üsküp üzerinden Bosna Hersek'e doğru yolculuk yapacağız. Sizlere sınırlardayken ara ara videolar çekeceğim. Herkese hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar merhaba. Biz Almanya'dan çıktık. Selbin'e kadar geldik. Selbin'de bizim bir e, tekerimiz patladı. İzin yolu arkadaşlara WhatsApp'tan ulaştım. Allah razı olsun. Geldiler burada tekerimizi söktüler. Şimdi götürdüler tamir etmeye. Hepsinden Allah bin defa razı olsun. E, tüm yolcularımıza, gurbetçilerimize, özellikle de e, izin yolu WhatsApp grubu kuran arkadaşlara sağ olsunlar geldiler, tekerimizi söktüler, götürdüler. Şimdi tamir edip getirecekler. Kendilerine çok çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, ben şu anda Kapıkule'deyim. Durum çok sakin. Aa, görüyorsunuz kapıyı. on tane araba var yok. Hepsi bu. Her taraf boş. Yavaş yavaş çıkın gelin inşallah. Yolunuz açık olsun. Evet abi, bir araba daha geldi. Bütün kişiler boş, boş yani. İki kişi orada. Beş altı tane araba var yok. Herkesin yolu açık olsun inşallah.
Arkadaşlar az önce Sırp kapısından geçtik. Şimdi Bulgar'dan içeri giriyoruz. Oradan geçmemiz on beş dakika sürdü. Ee, on beş yirmi araç var. Bulgar'dan da herhalde on beş dakikada geçersek toplamda yarım saat sürüyor. Ee, herkesin bilgisine, herkese hayırlı yolculuklar.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, ben e, an itibariyle Türkiye'ye geldim. Elhamdülillah Kapıkule'den geçtik. Ee, yani Kapıkule'ye vardık. Yani Bulgar tarafını geçtik. Çok şükür giriyoruz. Ee, çok teşekkürler. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Benim yolculuğum daha Konya'ya devam ediyor.
Merhaba arkadaşlar. Bulgar sınırından Kapıkule'ye doğru geçiş yapıyoruz. yirmi yirmi beş araç var. Kapıkule'ye geçtiğim zaman tekrar orayı da çekip gönderirim inşallah. Hepinize hayırlı yolculuklar.
Evet arkadaşlar, az önce çekim yapmıştım. Ee, yavaş yavaş hareket ediyoruz. Ee, meğersem otoban kapalı herhalde. İnşaat var. İnşaattan dolayı bu kuyruk oluşmuş. Ee, az kaldı da dönmek üzereyiz. İnşallah ilerisi açıktır. Evet, tekrarlıyorum. Otoban kapatılmış. Ondan dolayı bu kuyruk oluşmuş. Herkese hayırlı yolculuklar.